Gülsevil, bu anlattığını var ya, biz 5 yıl önce Ahmet'te yaşadık. Koç Üniversitesi Hastanesi'nde Ahmet yatarken hemşire geldi, dedi ki, kenara çekti beni. Buyurun dedim. Dedi ki oğlunuzun sigortası yok. Yani iptal olmuş. Nasıl olur ya dedim, bu çocuk engelli falan. Dedi ki 18 yaşını geçtiği için, yani ben de emekliyim ya, şey kesilmiş. Engelli dedik. O da dediler ki efendim işte gidip bir tekrardan engelli raporu almanız lazım falan. Yani çocuk her gün para yazıyor böyle, müthiş özel hastane falan. Gittim ben de aynen senin gibi bugün, bak arkadaşlara çekiyorum bunu ki yetkililere, 58 yaşında annesi babası yok değil mi? Yani 57 yaşında Hakan. Sen ilgileniyorsun, başka bir akrabası yok. Bugün sen Fatih'e gittin, Unkapanı'na gittin, SSK'ya, ne diyorlar? Yatalak hastayı getir, görelim. 9 tane hasta doktor gördü. Ben de o zaman Ahmet yatıyor. Zaten 10 gün sonra vefat etti. Gittim SSK, Göztepe SSK'ya gittim. Beceremedim, olmadı. Dediler ki Adapazarı'na gideceksiniz. Oradan engelli raporu alınmış. Halbuki Kanada'dan var Ahmet'in engelli raporu. O ayrı, onu kabul etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti gelecek 9 tane doktorun önünde ya çocuk öldü zaten, yürüyemiyor. Yani hiç, yani bunu lütfen yetkililere buradan sesleniyoruz. Bak Gülsevil de bugün yaşıyor bunu.
Evet.
Yatalak yeğeni. Bu iş değil yani. Yani evine mi gelip göreceğiz demişler.
Evet.
Onun için.
Hayır, evine gelip görmeleri gerekiyor. Ama beni hastaneye yönlendiriyorlar. Yani kaldığı yerde gelin bir iki tane doktor yollayın. Bunun sakatlığı devam ediyor. Hayır, yok, sen kalkıp götüreceksin. Diyelim ki onun yaşlı bir annesi var.
Götüremez. Nasıl götür?
Ama beni hastaneye yönlendiriyorlar. Yani kaldığı yerde gelin bir iki tane doktor yollayın. Bunun sakatlığı devam ediyor. Hayır, yok, sen kalkıp götüreceksin. Diyelim ki onun yaşlı bir annesi var.
Götüremez. Nasıl götürecek?
Yani veya bir olanak sağla, bir yol göster. Yani mesela benim bütün o yazı geldiğinden beri ki kafamdaki şey ne biliyor musun? Ben o tekerlekli sandalyeyi tek başıma nasıl iteceğim?
Yani.
Gerçekten.
Tabii yani sen başka.
Evet, zorlandığımı.
Yani buradaki aslında şu, Kanada'da bu, yani bunu böyle uygulanıyor. Ya bu engelliyse bu zaten ayağa kalkamaz yani, bunun artık şakası yok yani.
Aynen.
Bunun niye böyle bir güvensizlik yani, bu kadar bu eziyet olur mu yani?
Aynen. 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 Çok, çok.
Ve başka hiç başka bakan kim?